Atakum bir ile Arif bir.
Sıcak. Yeni geldi taze. Direkt. Satın al.
Evet, bravo.
Evet çocuklar geçin. Evet. Evet başkanım, şimdi çekebilirsiniz bir kez daha. Evet, hep birlikte buraya bakıyoruz gençler.
Bunu biz her sene yapıyoruz biliyorsunuz. Ee, gençleri hem sporu sevdirmeye çalışıyoruz, onu amaçlıyoruz. Sporun kültürünü, sporun ahlakını gençlere aşılamaya çalışıyoruz. Sahilde yaşadığımızı, denizin kenarında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz. Başka e, kentlerden, başka ilçelerden de takımları burada. Onlara ev sahipliği yapıyoruz. Biliyorsunuz Atakum e, Spor Kulübü özellikle U on altı, U on sekiz Türkiye'de ikinci, her ikisi de ikinci sıradalar. E, sporun içinde bir yarış var zaten, doğasında var. Hem o yarışı ama yarışı ahlaklı, dürüst, kurallara uygun bir şekilde yapmayı burada öğretiyoruz. Spor aynı zamanda bir eğitim, zihni geliştiren bir faaliyet. Onu uygulamaya, onu hissettirmeye çalışıyoruz. Ve büyük ölçüde de hem çocuklar başarılı hem biz başarılıyız.
İsmim Tuğrul Öngel, Atakum Belediyespor Kulüp Başkanıyım. Atakum Belediyesi ve Atakum Belediyespor Kulübü'nün ortaklaşa düzenlemiş olduğu e, sokak basketbolu ve voleybolu diye bir şey düzenledik. Organizasyon düzenledik. Yaklaşık elli üç tane takım, yüz seksen tane sporcunun katıldığı bir organizasyon oldu. Her sene bunu devam ediyoruz. Seneye de inşallah tekrarını yapacağız. Evet, bir de e, gerçi tekrar pandemi şeyine giriyoruz gibi ama pandemiden de çıkmamın sebebi böyle. Çocuklarımızın buna ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacı karşılamış bulunuyoruz diye diyorum. Atakum Belediyesi ve Atakum Belediyespor Kulübü'nün bu organizasyonları devam edecek yaz boyunca.